Lan bırak bu savcıyı tanımıyorum ayaklarını. Yutmuyoruz bunları. Nereye götürdün savcıyı? Konuş.
Ben kimseyi bir yere götürmedim. Kimseyi de öldürmedim. Ayrıca neden buradayım onu da anlamıştım.
Yeter! Senin tetikçi olduğunu, bir sürü insanı öldürdüğünü biliyoruz. Bitti oyun, yakalandın. Söyle savcı nerede? Kes palavrayı.
Yardım mı ediyorsun Nevzat'a? Yardım mı ediyorsun Nevzat'a? Suç ortağı mısın?
Konuşsana. Ya konuş. Ya konuşsana adam. Dilini mi yuttun ya?
Ya abi. Bunu mu istiyorsun? Al. İyi yazman var belli ki. O zaman yaz. Ilgaz Kaya nerede? Yaz. Ilgaz Kaya nerede? Yaz.
Nasıl öldürmüyorsun lan? Ha? Bunlar ne? Anımı biriktiriyorsun lan. Ruh hastası. İnsanları kefenleyip kefenleyip ortalık yere bırakıyorsun. Ha? Baskın yaptığımız evin sahibi bile senin öldürdüğün adam çıktı lan.
Ev boştu, girdik. Evsiz kalmıştık çünkü. Ummanla sığındık. Ölmüş mü sahibi? Allah rahmet eylesin.
Oğlum senin belanı var. Bak, bak seni gebert. Senin ha. Kefenleyip öldürdüğün adam evde iki seksen yatıyor lan. Nasıl öldürmedin? Daha düne kadar sapasağlamdı adam.
Ben kimseyi öldürmedim amirim.
Lan oğlum bak gebertirim seni ha. Konuş. Vallahi elimde kalırsın ha. Öldür emri verenden öğrendik ulan tetikçi olduğunu.
Bakın bir yanlış anlaşılma var. Ben kim...
Fazla ileri gitmez umarım.
Savcım, siz isterseniz bir dışarı çıkıp su için.
Amirim tanımıyorum kendisini. Bilmiyorum nerede olduğunu.
Lan oğlum öldürürüm seni bak. Konuş! Konuş lan savcı nerede? Konuş!
Bilişime çıkayım ben.
Nerede lan savcı?
Kolay gelsin Sayın Savcım.
Lan konuş lan Ilgaz savcı nerede? Gebertirim seni bak.
Kapatalım kaydı.
Senin belanı s**.
Ne oldu? Konuştular mı?
Maalesef. İkisi de konuşmuyor, inkar ediyorlar ama bilişim bir şey yakalamış. Şimdi geldim ben de.
Ne bu?
Dinliyorum, evet.
Sayın Savcım, hem H T S hem P T S kayıtlarından aldığımız bilgilere göre evin olduğu bölgeden vermiş sinyal. Akşamüstünden sabahın erken saatlerine kadar. Sabah ayrılıyorlar, karşıya geçiyorlar, Kalamış civarına gidiyorlar. Burada araçla ilgili bilgi iki saatliğine kayboluyor.
Neden? Neden? Neden yani? Ne yapıyorlar ki orada? Niye bitiyor?
Bir sonraki sinyal adalardan geliyor, yalnız tek bir adadan değil. Sanki hangisine yaklaşırsa oradan veriyor sinyali telefon. Denizin ortasından.
Ne demek denizin ortasından ya? Ne olmuş olabilir ki? Niye denizin ortasında olsun ki Ilgaz?
Hadi baba gel. Baba. Yapma baba. Baba. Ya. Anneme anneler günü hediyesi alacağız hadi. Kalk.
Hadi ver elini.
Baba.
Denizde bir yere gittiler. Yani belki bir ada, belki de bilmiyorum yani hiçbir şey. Denizin ortasında bir yer.
Çok saçma. Ya adam nasıl ölmek istersin diye soruyor. Sonrasında da cenazeyi teslim ediyor. Ya saklamayın. Aklınızdan acaba öldürdü attı bir yere ihtimal geçiyor ya da boğularak ölmek isterim dedi.
Asla böyle bir şey istemez Ilgaz. Asla.
Ya zaten bunu Nevzat denilen adam da yapmaz, yapamaz, kabul etmez. Adam hasta. O K B'si var. Yani cenazeyi teslim etmek zorunda. Bu bir döngü ve döngüyü tamamlaması gerek.
Tamam bir düşünelim. Ilgaz'a nasıl ölmek istersin diye sordu. Ilgaz ne söylemiş olabilir peki?
Ya bence zaman kazanacak bir şey söyledi kesin. Tuğçe haklı. Bence de öyle.
Tamam da ne?
Ya işte zaman kazanmak için dedim ya, bu Ilgaz Kaya bu ya. Mutlaka bir oyun kurmuştur. Öyle kolay teslim olmaz.
Tamam ama ne?
Düşünelim. Biz olsak ne söylerdik? Zaman kazanmak için.
Sahil güvenlik ve su polisi hazırlar amirim. Sahildeler, açılıyorlar.
Hadi gel. Gelsene.
Baba seni çok özledim. Hadi baba gel.
Bak tekme attı. Hadi ver elini. Hadi gel. Gelsene.